Evet arkadaşlar. Çok yoruldum. Az önce ben daha başladım. Böyle bir balon zinciri yaptık. Ha, e, bugün benim doğum günüm ve e, bunun için süslüyoruz evi. Birkaç bir şey daha yapacağım. Mesela şu balonlar birazcık düşüyor. Onları takacağım. Saat beş. sekiz buçukta doğum günüm başlayacak. O, o yüzden acele etmem lazım. Ne oluyor ya? Lütfen artık ol. Vallahi ol ya. Çok sinirlendim. Olmuyor arkadaşlar. Sürekli şuraya düşüp düşüp duruyor. Tabii bura bayağı karıştı. Normalde masa oradaydı. Bura e, doluydu. Yürüyüş bandı falan vardı. Onları şu tarafa çektik. Tabii şu anda görüyor, görmüyorsunuz siz. E, burayı boşalttık. Burada fotoğraf falan çekeceğiz. Sonra o masayı buraya koyacağız. Ben burada oturacağım. Doğum günümü burada kutlayacağız. Onu da çekeceğim zaten onun videosunda. Sonra şu şapkalardan aldık. Şunlardan. on iki tane, on bir tane bundan var. Bunları takacağız. Ben hala hangisini takmaya karar veremedim. Şundan takabilirim. Bunu Rafet takar. Süpermen'le. Şöyle minyonsu var. Bu, bunu takmam ya. Bu çok kötü. Bu da kötü. Şunu takabilirim belki. Bunu. Çünkü pembe. Bir dakika. Ya takamadım. Koptu ya. Neyse onu ben lastiğini geri takarım. Şu da olabilir. Bak bu da güzel parlıyor. Bunu işte bu erkeklere göre zaten. Buradan seçe, seçeceğiz birkaç bir şey. Biz şu anda köstebek pastası yaptık. Ee, sonra şey yaptık. Çiğ köfte falan yaptık. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri devam edelim.
Ee, köstebek pastası yaptık. Çiğ köfte yaptık. Zaten olmazsa olmaz çiğ köfte. Onu çok seviyoruz. Sonra şey yaptık. Poğaça yaptık. Sonra küçükten kekler satılıyor ya, lokmalık. Onların üstüne krem şanti sıkıp böyle üstüne şey döktük. Zaten göreceksiniz bunları doğum günümde. Poğaça, mantı, bu böyle şeyler yaptık. Daha mısır falan patlatacağız. Evet, başka süsleyeceğimiz başka bir yer kalmadı. Masayı toplayacağız. Masayı buraya çekeceğiz dedim. Sonradan e, masayı işte hazırlayacağız. Masa örtüsünü falan sereceğiz. Şu tarafları da yaptım. Onları da size göstereyim ben. Şu langırtı falan çekeceğiz zaten. Şöyle balonladık. Yukarılara şöyle ponili şeyler astık. Unicornlu diyeyim hatta ben size. Şöyle onlardan şöyle var. Şuraya şöyle bir iyi ki doğdun unicornlu yapıştırdık. Şuralara hep simli ya, çok güzel. Kuyruğunu yukarıda bir şey oluyor. Neyse. Sonra burayı böyle süsledik. Sonra perdeyi böyle şundan taktım. Bunu çok kişi biliyordur. Ve burada böyle oldu. Sanki bu sevgililer günüymüş gibi oldu. Bayağı ama güzel oldu yine de. Evet, bu da böyle oldu. Yani bu video böyle oldu. Ee, tabii buraları toplayacağız işte. Yani doğum günümü kutluyorum ee, videosunu da izlemeyi unutmayın. Daha yayınlamadım çünkü daha doğum günüm olmadı. O zamana kadar telefonumda şarj olsun. Öyle. Bir de bir de şöyle şeyler var. Hmm, bir dakika, nasıl gösterebilirim? Şöyle tüyler var. Şu şeffafın içinde. Şunda var şöyle tüyler. Üçer tane tüy koydum bir tane şeffafın içine. Bir şu aşağıda var bir. Bir şurada var iki. Bir de burada var üç. Bu kadar. Bu videoda böyle oldu. Tabii daha bir şey çekemedim tam ama olsun yani çek çekebildiğim kadar oldu. Dediğim gibi e, izlemeyi unutmayın öbürkü videoyu. Doğum günü şeyini. O zaman bu video böyleydi. Beğenirseniz sevinirim, mutlu olurum. Bay bay.